Da yediydin ama. <laughs>
Derviş abi ben hiç görmedim ki ama yani domatesin dut ağacında aşılandığını.
Domates dudacı, domates şeydir ya, fidandır bu serada kal.
Evet biliyorum.
Bilmiyor, bilmez mi?
Burada aşılama dediğin ne yapıyorsun mesela? Şimdi <laughs> evet anlat.
Anlat diyor abi, anlat. Ha.
Yani domatesi domatesi ağaca asarak Derviş abi na- nasıl aşılıyorsun?
Ha.
<laughs>
Domatesin e, fidanından getiriyorum, dut ağacını açılıyorum ve orada var ya domates yet- <laughs> yetişiyor.
Yani niye? Derdin ne? <laughs> Sen, yani sen bir tanesin ya.
Gel. Ondan bak burada var ya domatesin e, kirazları.
<laughs> Ay bir de az değil yani.
Gel burada gel.
Bak.
Ee, gel sana.
Bak. Buralar komple dutlu domates ağacı. Geliyorum. Geliyorum.
Çek gel.
Derviş abi artık bizim yeni mekan burası. Burası Bezirgan Köyü'ydü değil mi?
Gel. Burası e, Bezirgan, e, burası Anavat, ha, Kalkan Bezirgan Mahallesi, Kaş Bezirgan Mahallesi, büyük şehir olduğumuz için bu Anavatan Partisi'nin arıkovanı.
Kalkan. Hı hı.
Bu bitti.
Bitti mi?
Bitti. Bununla aşağıyla görüşüyorum. Aşağıda büyük annelerden e, vefat eden varsa onlarla görüşüyorum hep.
Tanıyorum. Evet.
Bununla İsa'yla görüşüyoruz, yukarıyla.
Tamam.
Oradan gel.
<laughs> Ay sen.
Bu Süleyman Demirel'in atın kafası.
Tamam.
Ona demeyin.
Tamam.
Ondan sonra sandalyeler. Bunlar var ya hep e, müşteri sandalyesi. Hep ölenlerin e, müşteri olarak vefat edenlerin hepsinin sandalyelerini asıyorum.
Burada yaşayanlar mı yoksa normal gelen e, ya da yaşamayanlar?
Yaşayanlar hani. Vefat etmiştir.
Evet, vefat ettiğini öğrendiklerini burada sandalyelerine asıyorsun.
Ettiğim vakit sandalyelerini
Neden buradaki hani bilmiyoruz, yabancıyım ben. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
ben inançlarımız şaman inançlarımıza göre.
He, anladım.
Aha.
Şaman inancına göre yapıyorsun.
Ondan sonra o sandalyeye bir tane daha oturacak kişi olmayacak. O kişi bir daha gelmeyecek.
Hmm. Anladım.
Gelmediği için onun sandalyesi asılıyor.
Yukarıda asılı. Dut ağacında asılı. İyi, burada çok vefat eden olmamış.
Ha, e, burada e, televizyonlarımız var.
Hı hı. Posta kutunuz var.
Posta kutumuz var.
Bir de iznin olursa içeriği çekebilir miyim?
Çekebilirsin. Şimdi e, bu
Burası oturma alanı, sedir, e, seyir alanı gibi herhalde.
ha bu e, burası da e, biz köşk diyoruz.
Hı hı.
E, Anadolu'da buna şey derler. E, çardak derler.
Çardak derler. Burası Cevizaltı diye mi geçiyordu?
Cevizdibi Mahallesi.
Cevizdibi Mahallesi.
Ha.
Anladım.
Bu gördüğün çınarlar dokuz yüz elli yıllık.
dokuz yüz elli yıllık, evet çok güzel zaten.
Ha.
İçeriği de bir alacağım.
İçeriği de al. İçeriği de al.
Şöyle kenardan.
Hı hı.
Şöyle Derviş yeri çekeyim. Derviş abi yerin çok güzel ya. Artık bizim mekan burası. <laughs>
Gittin gittin mi?
Tam sadece.
Burada gördüğün e, Bezirgan'ın geçmişteki e, ne diyeyim tahsil, kültür, e, toplulukta yani söz hakkı olan e, kişilerin,
Gittin mi aşağı?
Hı hı.
vatandaşların resimleri. Gel.
Evet şöyle.
Gittin mi aşağı?
Burada on iki imam.
Bu şeyden e, <clears throat> bugün hava biraz rüzgarlı değil mi? İlaçlama şey, sıkıntı yok.
Bir de burada közde çay.
Közde, e,
Bir kapıda şey olursa bizim orada uğraş.
köz.